Merhaba Alperen'in değerli arkadaşları. Bugün Alperen öğle yemeğini yiyor. Bakalım Alperen'in bugün öğlenki yemeğinde ne var? Makarna, sossuz makarna seviyor Alperen. Mercimek çorbası, bir de sütü var tabii ki. Alperen'in arkadaşları, Alperen yemekleri çok seçiyor. Fazla bir şey yemiyor. Genelde bütün çocukların sevdiği gibi patates kızartması, köfte, cips. Bunlar yemek sayılmaz ama bu tür şeyleri çok seviyor. Genelde yemeklerin suyunu yiyor. Tanelerini fazla yemez. Böyle pilav, çorba, makarna, o tür şeyleri çok seviyor. Ben de ona göre bir şeyler hazırlamaya çalışıyorum. Bugünkü menüsünde de haşlanmış makarna var, çorba var ve süt var. Ama şu güzel manzarada balkonda yiyor Alperen. Gördüğünüz gibi.
Yapma.
Bugünkü balon oyunlarından kalan balonlarımızı balkona koyduk. Sizlere güzel bir görüntü olsun diye.
Tamam.
<laughs> Alperen. Hadi anneciğim yemeğini yiyebilirsin sen. Ben seni çekiyorum. Sen rahat rahat yemeğini ye. Hı? Acaba hangisinden yese Alperen önce? Aferin benim akıllı oğluma. Alperen'in değerli arkadaşlar, siz de yemeklerinizi yiyin. Anneniz ne yaparsa onları afiyetle yiyin, tamam mı? Yoksa yemek yiyemezsiniz, büyümezsiniz de, kafanız çalışmaz. Ama sağlıklı güzel şeyler yiyin. Bizim Alperen gibi böyle sürekli hamur türleri yemeyin, tamam mı? Aferin benim oğlum. Makarnasını bayağı bir yemiş. Tabii yavaş yavaş yediği için ben biraz keserek gösteriyorum size. Şimdi çorbasını içecek benim akıllı oğlum. Hadi anneciğim çorbanı da iç. Arkadaşlarına de ki çorbanızı için de. Ben çorbamı içiyorum, siz de çorbanızı için de. Annenizi üzmeyin siz de de. Sana vurmuyor onlar, balonlar rüzgarda uçuyorlar anneciğim. Sen hadi çorbanı iç. Evet hadi sütünü iç. Hadi al anneciğim sütünü iç. Aferin benim oğluma. Sütçü benim oğlum. Sütçü sütün her türlüsünü içer. Çikolatalı, muzlu, çilekli, sade. Hepsini içer benim akıllı oğlum. İşte sadece yemeklerde bir problemimiz var arkadaşlar. Onunla ne yapacağız bilmiyoruz. Zamanla herhalde düzelir o da.
Alperen, hadi sütünü iç, balonu uçuralım. Sütünü iç, balonu uçurtalım. Tamam mı?
Ben bu bu.
Sana vurmuyor anneciğim, kafana değiyor sadece. Alperen hadi suyunu iç de o balonu. Sütünü iç anneciğim. Sütünü iç. Balonu uçuralım, tamam mı? Uçsun gitsin havalara. Oldu mu?
Ya ben size.
Evet. Sütünü bakın bakın Alperen içiyor. Kocaman olacak. Bakın bakın bakın. Süt içecek. Dişlerini fırçalayacak benim akıllı oğlum, değil mi oğlum? Dişlerini fırçalayacak mısın?
Ondan
Efendim?
abim beni seviyorlar.
Ay ne diyor annem? Evet. Hadi sen sütünü bitir. Ben o balonları çıkartacağım oradan şimdi. Sana vereceğim ipini, uçuracaksın. Tamam mı? Akıllı oğlum benim, bak sütünü bitirdi. Makarnasını da az bir şey yemiş. Çorbasını içmedi niyeyse. Bazen içiyor bazen içmiyor.
İstiyor mu?
Hani işte görelim o zaman. Hadi arkadaşlarına göster içtiğini.
Hop.
Bakın arkadaşlar, Alperen sizin için içiyor. Bakın.
Bak hop.
Evet, oynamıyoruz, içiyoruz ama. Hani içiyordun, arkadaşlarına içecektin. Hadi göster nasıl içildiğini. Nasıl ağzına götürdüğünü bir göster bakalım. Ee, yemedi numaramı.
Bu bu sütü.
Hadi koy anneciğim sütünü. Düşer.
Heh.
Sütünü de iç.
Evet.
İçmiyor musun sütünü Alperen?
Evet, sütü.
Bitti mi? Doydun mu?
Koydum.
Ne çabuk doydun. Bakayım büyümüş müsün? Hani göster bize doyduğunu. Bakayım. Bakayım doymuş musun? Hani doymamışsın ki, göbüşün bile çıkmamış daha. Göbüşün çıkmamış, şaka yapıyorsun sen bana.
<laughs> Ben yaptım.
Şaka yaptın. Evet, Alperen yemeğini yedi. Şimdi balonunu uçuracak. Aha boşa balonumuz gitti. Gitti balonumuz. Balonumuz kendiliğinden gitti. Bakın arkadaşlar, kendiliğinden uçtu.
Ya.
Aa, Alperen çok üzüldü.
Gitti oraya.
Gördün mü? Bir sürü balonumuz gitti.
Ya o zaman alalım.
Ay, nasıl alacağız oradan?
Aklıma gelir misin?
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi balkondan balonlarımız uçtu. Alperen ağlayınca aşağıya onları almaya gidiyoruz şimdi. Alperen balon nasıl gitti?
Bu gitti.
Uçtu gitti değil mi anne?
Bu işte gitti. Bu işte.
Evet, şimdi onu alıp geleceğiz evimize değil mi?
Evet.
Alperen balonunu almaya gidiyor. Bakalım balon. Aa, oradaymış anneciğim balonumuz, bak. Bak oradalar. Hadi ben seni göndereyim, gel.
Böyle
Gel. Evet arkadaşlar, balonumuz buraya takılmış. Gördünüz mü?
uçak.
Evet, balonumuzu alalım istersen. Allah Allah, tut ipinden. Bakın bakın. Evet arkadaşlar, Alperen balonunu aldı. Şimdi dışarıda uçurmaya çalışıyor onu. Öyle dur. Annem geri gitti balonumuz. Arabayla gitti, gördün mü? Ay aba benim.
Benim oğlum benim.
Balonumuz bizden habire kaçıyor arkadaşlar. Yolda bulduk balonumuzu. Onu aldık Alperen'le beraber. Hadi yine oradan bakalım. Ay ay ay. Aferin benim akıllı oğluma. Ha, araba geliyor.
Hayır.
Kaç kenara gel. Oraya gelmiş, hadi sen yürü. Heh, hadi yürü. Araba gelmiyor anneciğim, araba duruyor orada. Araba duruyor, sen yürü.
Anlatıyor.
Gel, rüzgarda uçuyor anneciğim, gel. Bak rüzgar esiyor, buraya gel. Bak burada esiyor rüzgar, gel. Gel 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 gel.
Ay
Araba yok anneciğim, korkma gel. Araba yok, gel. Sıkı tut, uçuyor balonun. <laughs> Bırakma elinden, geri kaça, bırakma. Arkadaşlar balonumuzun peşinden koştuk ama kalan bunlar, gördüğünüz gibi hepsi patladı. Alperen bir balkondan kaçırdı. Aşağı indik ama kalan bu. Olsun, biz yine de eğlendik. Arkadaşlar Alperen'le gezerken sera gördük. Domates, salatalık, biber, patlıcanın yetiştirdiği. Biz bu arada Antalya Kumluca'dayız. Seracılığın en çok geliştiği yer. O yüzden size serayı gösteriyoruz. Burada Alperen'i anlatıyordum, ben de size anlatayım dedim. Bizim sofralarımıza gelen marketlerden aldığımız domates salatalıklar buralarda yetişiyor.
ay kırılmış.
Gördünüz mü bilmiyorum. Böyle çok güzel bir şeyleri var. Ama bayağı bir zor işleri herhalde. Şu an son zamanlarına denk geldik. O yüzden herhalde kuru dalları topluyorlar. İçeride gözükmüyor ama bir göstereyim size.
Gidiyorum.
Şöyle gözlükleri de ilaçlamışlar.
Gidiyorum.
Fazla bir bilgi gösteremiyoruz.
Biraz sakinlenim.
Ama çok güzel. Arkadaşlar seramız da bu. Ne kadar çok emek var değil mi? Soframıza gelene kadar ne emekler çekiliyor gördünüz değil mi? Patlıcanlar, salatalıklar, domatesler hepsi var.
Gel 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 gel.
Evet arkadaşlar. Hadi gelelim. Evet bak burada da domatesleri ne yapmışlar. Gördünüz mü?
Geliyorum.
Evet bu yere düşen domatesler herhalde ne için kullanılıyor bilmiyorum ki. Bayağı bir ekşi. Evet arkadaşlar. Alperen balonlarını patlattıktan sonra biraz tur yaptı seraların olduğu yeri. Şimdi evimize gidiyoruz. Aha, Alperen ne gördü? Neymiş anneciğim o?
Burada. Burada bak.
Aha, motor taksiymiş o.
Burada.
Tak mot taksi.
Böyle gidiyorlar.
Evet, elleme üstümüze düşer abiler kızar. Gördün mü?
Ben görüyorum.
Motor taksiymiş bu annem, öyle yazıyor. Taksi yazıyor üstünde.
Taşları arabalar yazıyor.
Hmm. Tek kişilik taksi. Gördün mü oğlum?
Ben de yazıyorum.
Ay nasıl yapıyor? Alperen dedesinin arabasından gördü. Bir sürü dedesinin arabasından gördü ama dedesini bulamadık. Değil mi oğlum? Hadi evimize gidelim. Bak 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 Alperen'in yaramazlığına bak.
Ben böyle yapıyorum.
Ne yapıyor?
Ben böyle.
Oo, sen orada yürüyebiliyor musun tek başına? Nasıl yaptın?
Ben.
Hadi aç bakalım kapıyı.
<laughs> Hayır buradan.
Kapıyı açabiliyor musun sen?
Evet.
Nasıl açıyor? Yavaş anne. Hayır. Öyle yapılmaz. Öyle yapılmaz. Kapıyı kapat da gel. Orada yazıyor. Kapıyı kapatınız lütfen yazıyor. Hadi kapımızı kapat. Hı hı. Kapıyı. Eline dikkat et. Eline dikkat et. Hey. Oo neydi? Gel bak. Dış kapıyı kapatınız yazıyor.
Bir saat geliyor.
Evet çünkü abilerin bisikleti falan var ya, olur olmaz. O yüzden. Evet. Geldik. Hadi üçe bas Alperen. Üçe bas aşkım. Evet aferin benim oğluma.
İşte başladı.
Hı hı. Evimize gidiyoruz.
Ya bu başladı mı?
Evet bastın sen bak gidiyoruz.
Gidiyoruz.
Evet balonların nerede?
Orada kalmıştı.
Nerede kalmıştı?
Burada kalmıştı. Adam mı olur?
Patladı ya aşkım hepsi.
Aşı baktı mı?
Evet olsun. Bir daha şişiririz değil mi oğlum?
Biraz geldik.
Hı hı.
Evde kimse yok.
Hadi.
Ne yapacağız şimdi? Hı?
Aç kapıyı. Açıldı. Açıldı.
Kim açacak kapıyı? Kim var evde?
Burada ışık yanıyor.
Açın kapıyı de.
Işık.
Gelir gelmez oyuna. Bu çocuklardaki enerji bizlerde olsun var. Alperen, biz yemeğimizi yedikten sonra dişlerimizi fırçaladık mı oğlum?
Işık.
Aha, fırçalamayı unuttuk. Balon kaçınca hepsini unuttuk biz.
Ha.
Balonumuz kaçtı ya aşkım.
Gel. Fırçalayalım.
Evet aşkım, hadi.
Araba
Önce ellerimizi yıkayalım. Çık. Çık bu taburene çık. Buraya çık aşkım. Hah, çık bebeğim. Hah, boyun uzasın ha. Çık aşkım. Çık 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 çık.
bu da.
Tamam, vereceğim sana onu.
He?
Sen çık önce oraya bir. Sen oraya bir çık. Aferin sana. Bekle. Evet arkadaşlar. Alperen dişlerini fırçalayacak şimdi. Hı? Tamam, yeter ıslattın aşkım. Suyumuzu kapatalım. Dişlerimizi fırçalayalım, suylarımızı açmayalım. Sadece ihtiyacımız olduğu zaman açacağız suyumuzu. Ha? <laughs> Açılmamış çocuk diş macunumuz. Evet, getir anneciğim. Ay, çok gitti. Bu çocuklar için diş macunu.
Burası giydik, giyeceğim.
Evet. Suyumuzu da açalım azıcık. Su tut. Biraz da gitsin çoktan fazlalığı. Aman çok açtık. Tamam. Şimdi hadi dişlerini fırçala aşkım. Önce ağzına götür. Götür ağzına. Hadi fırçala bakalım nasıl fırçalıyor. Fırçalasana.
Ah.
Isırmayacaksın aşkım. Şöyle. Çıkar ağzına. Tut. Dişlerini kapat. Kapat dişlerini, böyle yap aşkım. Bana bak. Alperen. Bana bak. Bana bak aşkım. Bana bak bana. Böyle yap. Heh, al böyle yapacaksın.
어디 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 burası?
Neresi?
Burası.
Bakayım. Ağzı şuraları mı?
Ay.
Ha.
Bir,
Al sen yap, buraya bas. Ağzına sok, tamam mı? Diş yeter o macun. Macun çok fazla sürmeye gerek yok aşkım.
Hı, fırçala. Bak böyle fırçalayacaksın. Yukarı aşağı, yukarı aşağı, sağa sola.
Ha?
Evet, dişlerini kapat. Kapat aşkım. Isırmayacaksın onu. Dişlerini kapat. Kapat böyle. Sonra da sağa sola, sağa sola, yukarı aşağı, yukarı aşağı.
Sen?
Evet. Hadi. Aferin benim oğluma. Allah. Oluştu. <laughs> Alperen bunu oynamayı sevdiği için.
Biraz koyayım.
Biraz su açalım.
Ha?
Tamam. Oralar yıkanmaz. Sadece burası yıkanır. Hı, tamam, suyumuzu gereksiz yere açmıyoruz. Hadi dişini fırçala. Aç. Öyle yapmayacaksın aşkım. Bir dişlerini kapat bir. Arkadaşların öğrensin. Sen bilmiyor musun madem de arkadaşların görsün. Kapat dişlerini. Dişlerini böyle yap bana, bana bak. Heh, böyle fırçalayacaksın. Yukarı aşağı, yukarı aşağı. Alperen bilmiyor arkadaşlar. Siz öğrenin bari. Dişlerinizi bir yukarı bir aşağı. Bu makineyle yapmak için heveslendiği için bunu beceremedi. Kapat ağzını. Kapat. Dişlerini böyle yap. Bana bak. Ee, yap. Ha? Oo, pırıl pırıl olsun dişler. Böcekler gitsin. Dişlerinizi günde iki defa fırçalayın. Eğer şeker türü şeyler çok yiyorsanız üç defa da fırçalayabilirsiniz. Yoksa dişleriniz çürür değil mi oğlum? Böcekler yaşar. Böyle dişleriniz çürür. Ah ah dişim çok ağrıyor dersiniz değil mi anneciğim?
Anne.
Efendim bitti mi?
Bitti.
Tamam. Hadi gidelim içeri. Oyun zamanı başlasın o zaman. Koş. Alperen oyuncaklarına koşsun.
Hatta
Yaşasın. Arabamızı alalım. Evet, Alperen'in oyun şeyi ilk başta tablet. Tableti alır, oyun oynar. Sonra orada gördüklerini uygulamak için oyuncaklarına geçer.
başladı.
Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Lütfen bize destek olun. Biz YouTube'da yeniyiz. Sizin sayenizde biraz ilerleyip büyüyeceğiz. Eksiklerimizi bize söylerseniz çok seviniriz.
Anne.